Antalya'da 17 yaşındaki genç kız 3 gün önce spora gidiyorum diyerek evden çıktı, bir daha da geri dönmedi. Ardında iki gözü iki çeşme ağlayan, kızına geri dön diye yalvaran bir anne bıraktı.
Suda bir kız vardı. Kızım evde oturuyordu. Diyor gel spora gideceğim. Spora gitti, bir daha gelmedi. Yemin ederim ben sensiz yaşayamıyorum.
17 yaşındaki genç kız spora gidiyorum diyerek evden çıktı, bir daha da dönmedi.
Allah aşkına kızım neredesin ya?
Antalya Serik'te 17 yaşındaki Ezo Çamlı evde otururken bir telefon geldi.
Suda bir kız vardı. Kızım evde oturuyordu. Diyor gel spora gideceğim.
Anne Kibar Çamlı'nın iddiasına göre Ezo Sude isimli bir kız arkadaşıyla spora gideceğini söyledi.
Aradım, ulaşmıyor. Emniyete gitti hemen.
Anne 3 gündür kızını bekliyor, polise de başvurdu.
Suda kızımı kandırdı. Suda. Suda çekti.
İddiaya göre Ezo arkadaşıyla birlikte bir AVM'de görülmüştü.
Hemen polise girmiş karşılar. Suda ciğerimi yaktı. Suda beni kızım kandırdı. Suda beni kızımı kandırdı.
Anne Kibar Çamlı'nın iki gözü iki çeşme, kızına adeta geri dönmesi için yalvarıyor.
Biz onu çok seviyoruz. Kızım neredesin gel yavrum gel. Neredesin gel Allah aşkına Allah rızası gel.